Umay o topu bırak kızım. O topu bırak. O topu alabilir miyim? Bunu oyuncağı nerede? Oyuncağını versene ona. Al sen bunu. Hadi sür onu kızım. Düt düt. Umay. Umay. Düt düt. Umay. O ne kızım?
Yere oturmuş ya.
Yapma yapma canım.
Ne?
Görürler. Kovarlar bizi buradan.
Kovarlar mı?
<laughs>
Beni kim kovuyormuş lan? Lan oyuncağını mı yapıyor?
Umay. İnecek mi kızım?
Hadi gidelim artık ya.
Umay.
Su kokuyor bak baksana.
<laughs>
Değil mi?
Bilmem yo.
Hadi gidelim daha ama bunaldım ben.
Gidelim, nasıl gideceğiz?
Ya da sen dur, ben bir dışarıda sigara içip geleyim.
Hayır hayır. Anca beraber kanca beraber. <laughs> Tipe bak. <laughs> Gel gel. <laughs> Bak bak. <laughs> Umay devriliyoruz. Devriliyoruz Umay. Devriliyoruz.
Hemen al basket topu. Hemen al bir tane. Aa Umay bak.
Koş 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 koş. <laughs>
Ben gidiyorum.
Gel buraya.